Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, muhteşem haber geldi. Sonunda öldürüldü. Kıymetli takipçilerimiz, elimize ulaşan son dakika haberine göre haber ulaştı, büyük darbe vuruldu. Fehmi Muhammed öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'de etkisiz hale getirilen P K K Y P G'li teröristlerden birinin örgütün sözde Afrin Kurtuluş Güçleri'nin lider kadrosunda bulunan Fehmi Muhammed olduğunu duyurdu. Değerli izleyenler, son dakika haberi geldi. Suriye'de etkisiz hale getirilen P K K Y P G'li teröristlerden birinin örgütün sözde Afrin Kurtuluş Güçleri'nin yönetici kadrosundaki Fehmi Muhammed olduğu bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada dün Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı bölgesinde iki P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiği hatırlatıldı. Değerli izleyenler, açıklamada Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirilen P K K Y P G'li teröristlerden birinin örgütün sözde Afrin Kurtuluş Güçleri'nin lider kadrosunda bulunan Fehmi Muhammed olduğu tespit edildi. Nerede olursa olsun terör örgütü P K K Y P G ile mücadelemiz kararlılıkla sürecektir ifadeleri kullanıldı. Türkiye sınır içinde ve sınır dışında terörle ve teröristlerle mücadelesine devam ediyor. Suriye'de, Irak'ta sınır hattımızda terör odakları havadan ve karadan vurulmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla havadan Pençe Kılıç Harekatı başlatılmış ve terör odakları tam on ikiden vurularak hepsi yok edilmişti. Onun ardındansa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Pençe Kılıç'ın kara harekatının sinyalini vermişti.